Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir videomuz ile daha karşınızdayız. Ee, şimdi vlog videolarımızla e, paylaşmaya başladık geçen hafta. Şimdi bu hafta da bu videoyu paylaşmadan önce bir bilgilendirme yapayım istedim. Geçen hafta paylaştığımız proje aracımız satıldı. Ee, yani bitmeden satıldı. Ee, müşterimiz kendi isteği doğrultusunda bir proje değişikliğine giderek e, aracı satın aldı. E, işte proje sözleşmesini yaptık. Ufak tefek değişikliklerimiz olacak. O araç normalde beyaza boyanmıştı, yani temizlenmiş, tamamen hazır, <laughs> satışa hazırdı aslında ama müşterimiz o aracın rengini de gri olarak değiştirmek istiyor. Bununla alakalı da çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi biz o aracı satınca tabii elimizde bulunan başka bir aracın üretimine başladık. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, o aracın karavan dönüşümüne hazırlanması sürecini başlattık. Bu da şu demek oluyor. Yani karavan dönüşümüne başlanmadan önce, hani tabiri caizse biz temizlemeden, bir şey yapmadan tam anlamıyla ne yapıyoruz? İlk önce bir aracı ustaya götürüyoruz. Alt takımında, işte yürüründe vesaire debriyaj balatası olsun, fren balataları olsun, lastikleri olsun gibi gibi eksiklerini araç bize gelmeden önce bitirmek istiyoruz. Onun için aracımız şu anda, o bahsettiğimiz aracımız klimacıda. Kliması takılıyor. Araçta klima yoktu. iki bin on bir model yine. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz altmış bin kilometrede olması gerekiyor. O aracımızın üretim süreçlerini de paylaşmaya devam edeceğiz. Bu arada ilk paylaştığımız aracın da üretim süreçlerini paylaşmaya devam edeceğiz. Hani bu vlog videosu tam anlamıyla hani karavanda neler yapılması gerekir tadında olmaktan çok şunu istiyoruz. Kam Karavan'da bu hafta ne oldu? Kam Karavan'da önümüzdeki hafta neler bizi bekliyor gibi e, ya da günlük paylaşımları e, biriktirerek e, her pazar sizinle bir yeni bölüm tadında bir dizi oluşturalım istiyoruz. Çünkü bizi tanıyanlardan aldığımız e, izlenim her zaman şu oldu. Yani e, bu konuda pek mütevazi olmayacağım. Yaptığımız işin kalitesinden eminiz ve bu konuda daha önce çok mütevazı olduğumuz için insanlardan bu konuda yeter artık. Yani yaptığın iş konusunda bari mütevazi olma tarzında eleştiriler aldık. Yani bunu olumlu eleştiri mi dersiniz ya da tam tersi yapıcı eleştiri mi dersiniz bilmiyorum. Buradaki amaç şu. Biz anladık ki çok fazla kendimizle ilgili bilgiler ya da yaptığımız araçlarla alakalı, süreçlerle alakalı, yani bir Kam Karavan neler yapıyor, Kam Karavan nasıl ilerliyor ile alakalı kendimizi biraz sosyal medyaya açmadığımızı gördük, fark ettik. Aslında bunun bir nebze farkındaydık ama biz kurulduğumuz günden bu yana sürekli bir gelişim içerisinde olan bir firmayız. Kam Karavan kimdir nedir videosu gibi oluyor. Bunu konuyu daha fazla uzatmadan vlog videomuza geçelim. E, vlog videomuzda Kam Karavan'da bu hafta neler olmuş e, ona bakalım. Görüşmek üzere. Ne haber?
Evet, müşterimiz Almanya'dan gelmiş. Şimdi bu camıyla alakalı bir problem vardı. Şöyle gösterelim. Bu Dometic'in elliye otuz bir camı. Şu anda Türkiye'de Dometic'in elliye otuz beş camı var. Biz de geçici bir çözüm uygulayacağız. Maalesef camı açık unutup yolda giderken bir kısmı parçalanmış camın. Bu kısmı, köşe kısmı. Şimdi camı da göstereceğim size içeride. Biz cam yerine hızlı bir çözüm olması için şimdi bir kompozit uygulayacağız. Onun montajını yapacağız ki en azından turlarına devam edebilsinler ve aynı zamanda kullanmaya da cam olarak devam edebilsinler diye.
You can go at the right. Evet arkadaşlar, aracımızda konsol boyasından bahsetmiştim. Konsolu boyandı, üzerine montajı başladı. Az bir işleri kaldı. Fakat alt paspasını koymak için buradaki size daha önce de bahsetmiş olduğum e, dizel ortam ısıtıcının yakıt, yakıt borusunun nereden alınacağını göstereceğim. Nereden aldığımızı göstereceğim. Onun için şamandırası P S A grubu araçların hepsinde e, yakıt depo şamandırası burada. Gördüğünüz gibi zaten e, paspastan dolayı o size bahsetmiş olduğum pislikler burada da mevcut. Şimdi burayı sökünce buranın temizliği, bakımı yapılacak. Şamandıra temizlenecek. Daha sonra e, boruyu geçirdikten sonra yine zaten size ona biz e, size o durumu göstereceğiz. Şimdi sökelim şamandırayı, tekrar devam edelim.
Bunu sökmek için özel bir anahtarı var. Bu anahtar olmadan bunu buradan sökmek çok zor oluyor. Bu pisliği deponun içerisine dökmeden, kaçırmadan şamandırayı dışarı alacağız. Evet. Şamandıramız çıktı. Şimdi şamandıranın üzerindeki pisliği daha yakından göreceksiniz. Şuradaki pislikleri görüyorsunuz. Bu yıllardır aracın paspas altında birikmiş pislikler buraya zamanla doluyor. Şimdi buranın hem temizliği yapılmış olacak hem de dizel ortam ısıtıcısının yakıt borusunu buradan alacağız.
Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Daha doğrusu şamandıradan alacak olduğumuz akaryakıt e, borusundan montajımızı bitirdik. Gördüğünüz gibi şamandıranın üstünden borumuz geliyor. Şurada zaten fabrikanın bırakmış olduğu şamandıra kablolarının geçtiği bir kauçuk var. Bu kauçuğun içerisinden geçiriyoruz ve gördüğünüz gibi kabloların yanından Webasto'ya kadar gidecek bu. Webasto pompasına kadar gidecek. Bunu niye biz buradan alıyoruz? Eğer biz bu kabloyu, e, boruyu böyle yukarıdan almış olsaydık, ki zaten öyle yapanlar da var. Şöyle düşünün. Bu buranın kapağı. Şu aradan alıyorlar. Burada zaten iki tane tekli koltuk oluyor genelde karavanlarda, biliyorsunuz. Burası sürekli çiğnenen, e, iz, e, basılan bir bölge. Bu basılan bölgeden dolayı bu boru burada kesiliyor, kırılıyor, e, mazot çekemez oluyor ve cihaz arıza veriyor. Biz buradan geçirdik. Bu şekilde e, uzattık. Montajımızı bitirdik. Şimdi e, araçtan şarj için kablolarımızı da alacağız buradan. Onlar da aynı şekilde aracın kendi orijinal yollarını, kablo yollarını izleyerek arka tarafa gidecek. Onları da yaptıktan sonra buranın işi bitmiş oluyor. Burayı kapatacağız ve arka tarafa geçeceğiz. Daha sonra görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.